Buradaki doğru karar bize testin gücünü veriyor. Bu testin gücü ise bize testin anlamlı sonucu bulma olasılığını veriyor. Testin gücü en özet. Herkese merhabalar. Bu videomuzda tip bir hata, tip iki hata ve testin gücü kavramlarının ne anlama geldiğini anlatacağız. Bunu çok basit ve özet bir anlatım ile yapacağız. Çünkü bu konu aslında çok basit bir konu. Ancak karmaşık bir biçimde belli bir sıra takip edilmeden anlatıldığında maalesef anlaşılması çok zor bir hale gelebiliyor. Kısa bir video olacak. Atlamadan dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi ekranda bir tablo görüyoruz. Öncelikle bu tabloda üstte gerçekte durum yazısını görüyoruz. Burada ise sol tarafta test sonucu ifadesini, yazısını görüyoruz. Bir araştırma yapıyoruz. Bu araştırma bir farkın tespiti, bir ilişkinin tespiti veya bir etkinin tespiti ile ilgili olabilir. Ve gerçekte bu fark, bu ilişki, bu etki var olabilir veya yok olabilir. Ve biz test sonucunda bu farkı, bu ilişkiyi, bu etkiyi var olarak tespit etmiş olabiliriz veya yok olarak tespit etmiş olabiliriz. Gerçekteki durum ile bizim bulduğumuz sonuç birbiriyle eğer çakışırsa biz şuralarda yerleştirebileceğimiz doğru kararları bulmuş oluruz. Yani gerçekte var olan bir farkı, ilişkiyi, etkiyi biz de var olarak tespit edersek bu doğru bir karardır. Gerçekte yok olan bir farkı, ilişkiyi veya etkiyi biz de yok olarak tespit edersek yine doğru kararı vermiş oluruz. Yani şuralarda görmüş olduğumuz hücrelerde bir eşleşme söz konusu. Bunlar doğru kararlar. Ancak her zaman bizim yaptığımız testin sonucunda biz doğru karara varamayabiliriz. Yanlış kararlar verebiliriz. Şuralarda görmüş olduğumuz sonuçları bulabiliriz. Bu yanlış kararlardan ilki, eğer gerçekte bir fark, bir ilişki, bir etki yok iken biz bunu var olarak tespit edersek tip bir hata olarak adlandırılıyor. Gerçekte bir fark, bir ilişki, bir etki yok. Biz bunu var olarak bulduk testimizin sonucunda. Eğer böyle bir durum varsa buna tip bir hata deniyor ve alfa simgesiyle gösteriliyor. Öte yandan gerçekte bir fark, bir ilişki, bir etki var iken biz bunu testimizin sonucunda yok olarak bulursak o zaman buna tip iki hata adı veriliyor ve beta simgesiyle gösteriliyor. Özetleyecek olursak gerçekte bir fark, bir ilişki, bir etki yok. Ancak biz bunu var olarak bulduk. Bunun adı tip bir hata. Eğer gerçekte var ise buradaki fark, ilişki, etki, fakat biz bunu yok olarak bulduysak bunun adı tip iki hata. Şimdi buraya kadar tip bir hata ve tip iki hatayı kısaca şöyle bir belirtmiş olduk. Şimdi biraz daha bunları açalım. Öncelikle tip bir hata için çok klasik ancak çarpıcı bir örnek verelim. Buradaki erkek bireyin hamile olma ihtimali yok.
Eğer buradaki doktor elindeki sonuç ile burada hamilesin sonucuna ulaşırsa gerçekte bir durum yok iken biz buna var sonucunu vermiş oluruz ve bu bir tip bir hata olur. Tip bir hata ile ilgili detayları verecek olursak az önce de söylediğimiz gibi gerçekte fark, ilişki, etki yokken var deme olasılığıdır tip bir hata ve testin hata payı, yanılma payı olarak adlandırılır. Tip bir hataya biz testin hata payı adını veriyoruz. Ve genelde en fazla sıfır virgül sıfır beş yani yüzde beş, burada yüzde beş olduğunu görüyoruz. yüzde beş olarak kabul edilir. Yani tip bir hatanın en fazla yüzde beş olması istenir ve buna anlamlılık düzeyi de denir. İstatistik ile biraz meşgul iseniz P küçüktür sıfır virgül sıfır beş, P büyüktür sıfır virgül sıfır beş ifadelerini çokça görürsünüz ve buna anlamlılık düzeyi denir. Aslında buradaki anlamlılık düzeyi bizim tip bir hata yapma olasılığımızı ifade eder. Ve bir bilgi daha verelim. Eğer örneklem büyüklüğü, önemli bir bilgi bu. Yani n gereğinden fazla büyürse, örneğin yüz kişi üzerinde çalışmanız yeterliyken siz beş yüz kişi üzerinde çalışırsanız tip bir hata yapma olasılığınız artar. Neden artar? Çünkü daha fazla kişi üzerinde çalıştığınızda yaptığınız istatistiksel analizler sonucunda anlamlı fark çıkma olasılığı artar. Gerçekte yok iken anlamlı farklılık, anlamlı ilişki, anlamlı etki çıkma olasılığı artacaktır. Dolayısıyla tip bir hata olasılığı artacaktır. Buraya kadar tip bir hatayı anlatmış olduk. Şimdi gelelim tip iki hataya. Öncelikle yine çok çarpıcı bir örnek verelim. Az önce tip bir hatada buradaki resmi göstermiştik. Şimdi burada ise bir kadın görüyoruz ve hamile olduğunu görüyoruz. Ancak sonuç olarak biz hamile değilsin sonucunu buluyoruz. O zaman ne yapmış oluyoruz? Gerçekte var olan bir sonucu biz yok olarak bulmuş oluyoruz. İşte bu tip iki hatanın en çarpıcı örneklerinden birisidir. Tip iki hatayı ise yine biraz açacak olursak, gerçekte fark, ilişki, etki varken yok deme, bunu görememe olasılığına biz tip iki hata diyoruz. Ve genelde en fazla sıfır virgül yirmi yani yüzde yirmi olarak kabul edilir. Az önce tip bir hatanın en fazla sıfır virgül sıfır beş yani yüzde beş olarak kabul edildiğini söylemiştik. Burada ise en fazla kabul edilen değer yüzde yirmidir. Bunu yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş olarak da kabul edebilirsiniz. Ancak tip iki hatanın yüzde yirmiyi geçmesi istenmez. Ve yine örneklem büyüklüğü ile ilgili bir bilgi verecek olursak, N yani örneklem büyüklüğü gereğinden az oldukça, örneğin yüz kişi üzerinde çalışmamız gerekiyor. Ancak biz on kişi üzerinde çalıştık. Bu durumda tip iki hata yapma olasılığı artar. Neden? Çünkü daha az kişi üzerinde çalıştığınızda yaptığınız analizlerin sonuçlarının anlamlı çıkma olasılığı azalacaktır. Bu durumda da gerçekte bir ilişki varken buna yok deme, bunu görememe olasılığınız artacaktır. Bundan dolayı tip iki hata olasılığı artar.
Şimdi bir de buradaki konunun farklı kaynaklarda hipotezler üzerinden anlatıldığını görürüz. Bir de kısaca hipotezler üzerinden buradaki tanımlamalarımızı yapalım. Öncelikle şurada fark, ilişki, etki yok düşüncesini savunan hipotezi belirtelim. Biz buna H sıfır yani yokluk hipotezi, yani geçersiz hipotez adını veriyoruz. Yani H sıfır olarak gösterdiğimiz yokluk hipotezi, geçersiz hipotezi olarak adlandırdığımız hipotez hep bize araştırmanın öncesinde fark yoktur, ilişki yoktur, etki yoktur şeklinde bir bilgi verir. Hipotezimiz bu şekildedir. Bunun karşısında ise alternatif hipotez vardır. Buna alternatif hipotez adı verilir. Bu ise araştırmanın öncesinde bize fark vardır, ilişki vardır, etki vardır der. Biz bunlar üzerinden hipotezimizi kurarız. Buradaki hipotezimizi eğer fark, ilişki, etki yok diyen H sıfırı yani geçersiz hipotezi eğer yanlışlıkla reddedersek, bunun tersi bir sonuç bulursak o zaman biz H sıfır doğru iken reddetmiş oluruz. Ve bunu reddedersek eğer tip bir hata yapmış oluruz. Yani biz eğer hipotezler üzerinden konuşacak olursak H sıfır üzerinden konuşulur bu. Eğer H sıfır doğru iken, yani gerçekte yok iken buradaki fark, ilişki, etki, biz bunu reddedersek eğer, burada görmüş olduğumuz gibi eğer yanlışlık yaparsak H sıfır doğru iken reddedersek tip bir hata yapmış oluruz. Bunun tersine eğer buradaki hipotez doğru ise, bu doğru ise eğer o zaman H sıfır yanlıştır. H sıfır üzerinden gidecek olursak eğer H sıfır yanlış iken burada H sıfır yanlış çünkü H bir burada doğru. Bakın gerçekte durum burada var. Fark var, ilişki var, etki var. Ancak H sıfır yok diyor. O zaman H sıfır buna yok dediğinde biz H sıfır yanlış iken bunu kabul edersek, yine biz de yok dersek o zaman tip iki hata yapmış oluruz. Burada H sıfır ve H bir üzerinden de buradaki tip bir ve tip iki hatayı bu şekilde anlatabiliriz. Şimdi son olarak gelelim testin gücü kavramına. Testin gücü ise nedir? Öncelikle formül üzerinden anlatayım, daha sonra ne olduğunu anlatacağım. Testin gücü formül olarak bir eksi tip iki hata, yani bir eksi beta. Şurada beta var. Tip iki hata beta olarak gösteriliyor. Birden tip iki hatayı çıkardığınızda, yani beta'yı çıkardığınızda bu size testin gücünü verir. Ve tip iki hata, tip iki hata en fazla sıfır virgül yirmi, yani yüzde yirmi olarak kabul edildiğine göre bir eksi sıfır virgül yirmiden de testin gücünü bulduğumuza göre o zaman bir eksi sıfır virgül yirmiden en az sıfır virgül seksen olmalıdır testin gücü. Bir defa daha şöyle anlatabilirim. Tip iki hatanın en fazla sıfır virgül yirmi olmasını istiyoruz. Bu en fazla sıfır virgül yirmi olacaksa eğer ve testin gücü de bir eksi tip iki hataysa Bunu en fazla değer olarak sıfır virgül yirmi olarak buraya yazarsak buradaki değer yüzde seksen olacaktır. O zaman buradakini en büyük yaparsak buradaki en küçük değeri bulmuş oluruz. yüzde sekseni bulmuş oluruz. Testin gücünün en az yüzde seksen olması istenir. Eğer buradaki tip iki hatayı yüzde ona düşürürsek o zaman burası yüzde doksan olacaktır. Yani yüzde seksenden daha güçlü bir testimiz olacaktır. Dolayısıyla en az yüzde seksen olarak testin gücünün olması istenir. Peki buradaki testin gücü şu tablo üzerinde nerede yer alır? Şurada yer alır. bir eksi beta olduğuna göre, şurada beta olduğuna göre burada testin gücü bir eksi beta'dan şurada yer alacaktır. Peki o zaman testin gücü ne demektir? Onu da şurada gösterelim. Bir testin anlamlı sonucu bulma olasılığına biz testin gücü diyoruz. Anlamlı bir sonuç var burada. Anlamlı bir fark var. Anlamlı bir ilişki var. Anlamlı bir etki var. Ve bunu doğru olarak buluyoruz burada. Ve kesişim noktasına biz şuradaki hücreye doğru karar ismini veriyoruz. Buradaki doğru karar bize testin gücünü veriyor. Bu testin gücü ise bize testin anlamlı sonucu bulma olasılığını veriyor. Testin gücü en özet anlatım ile bu. Ve son olarak testin gücünden sonra sadece kavram olarak bir şey üzerinde daha duralım. Şurada da bir doğru karar görüyoruz. Buradaki doğru kararın altına ne yazabiliriz? Bunun altına ise biz testin güven aralığı ismini verebiliriz. Şurada alfa var. O zaman burası bir eksi alfa olacaktır. Şurası bir eksi beta olduğuna göre burası ise bir eksi alfa olacaktır. Bu ise bize testin güven aralığını verir. Şuradaki tip bir hata oranı yüzde beş olduğuna göre eğer bunu yüzde beş olarak kabul edersek testin güven aralığını da yüzde doksan beş olarak kabul etmiş oluruz. Bundan dolayı da yaptığımız çalışmalarda genellikle şöyle bir cümle görürüz. yüzde doksan beş güven aralığında sıfır virgül sıfır beş hata payı ile çalışılmıştır gibi bazı açıklamalar görürüz. Bu doğru bir açıklamadır. Çünkü güven aralığımız yüzde doksan beştir. Hata payımız ise yüzde beştir. Yani yüzde doksan beş olasılıkla biz bu testin sonucunda doğru kararı bulmuş oluruz. yüzde beş ise hata yapmış olabiliriz. Özetle tip bir hata, tip iki hata ve testin gücü kavramları, biraz da değinerek testin güven aralığı budur. Umarım faydalı olmuştur. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bunları cevaplamaktan özellikle memnun olduğumu, mutlu olduğumu belirtmek isterim. Ayrıca kanalımıza abone olur, videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.